Sosyal psikolojinin klasik deneylerinden birinden bahsedeceğim size. Smoky Room, yani dumanlı oda deneyi. Bu deneyi conformity dediğimiz, yani grupla, toplulukla hareket etme, onlara uyum sağlamayı ele alan kuramı yansıttığı için bu deneyin çok önemli bir yeri var. Aslında kısaca bize şunu anlatıyor deney. Kişisel olarak yalnız kaldığımızda nasıl davranıyoruz? Grupla hareket ettiğimizde nasıl davranıyoruz? Davranışlarımızı grubun etkisi altında incelediğimizde ve yalnızken incelediğimizde aradaki farkı çok net görebileceğimiz bir deney bu. Deney için sınıf ortamı gibi, seminer ortamı gibi bir yer hazırlanıyor. Burada öğrencilerin, gelen katılımcıların oturabileceği sandalyeler diziliyor. Tabii deney iki aşamada gerçekleşiyor. Bir tanesinde kişiyi bireysel olarak, yalnız olarak alıyorlar gözlemlemek için. Bir diğerinde ise grupla beraber alıyorlar. Gelen katılımcılara bir anket veriliyordu. Anketin içeriği çok önemli değil. Bu soruları cevaplamaları isteniyordu. Ancak dediğim gibi bazı katılımcıları yalnız alıyorlar odaya, bazılarını grupla beraber alıyorlar. Ancak ikisine de anketler soruluyor ve aynı deney yapılıyor. Bunu yaparken tabii kameralarda kişileri kaydediyor. Gizli kameralar, kişilerin bundan haberi yok. Sadece grupla deneyi gerçekleştirdiklerinde gerçek katılımcı sayısı bir oluyor. Diğer katılanlar aktör oluyor. Yani rol yapıyorlar. İnsanlar tam anketi doldurmaya başladığında içeriye duman vermeye başlıyorlar. Böylece yangın süsü vermeye çalışıyorlar. Deneye ilk katılan bir kadın katılımcı oluyor. Tabii eline anketi veriyorlar. Anketi doldurmaya başladığı zamanlarda içeriye duman vermeye başlıyorlar. Tabii dumanı fark eder etmez kadın şüpheleniyor, şaşırıyor. Bu durumun neyden dolayı kaynaklandığını anlamaya çalışıyor ve kendince bir karar veriyor. Gidip dumanın geldiği yere bakıp kaynağının, sebebinin ne olduğunu anlamaya çalışacak. Böyle bir karar alıyor. Ve muhtemelen dumanın kaynağını anlayamadığı için ve ciddi bir yangın olabileceğini düşündüğü için kadın katılımcı odayı terk etme kararı alıyor. Daha sonra deneyi grupla beraber de yapıyorlar. Tabi grupta sadece bir kişi gerçek katılımcı, diğerleri aktör aslında, rol yapıyor. Yani durumun bilincindeler. Önceden bunlara deniliyor ki içeriye duman verildiğinde sakın kesinlikle dikkatinizi dağıtmayın, anketi yapmaya devam edin. Böylece gerçek katılımcının tepkileri ve aldığı kararlar daha iyi kaydedilecek. Gördüğünüz gözlüklü kadın gerçek katılımcı. İçeriye duman verilmeye başlanıyor ama kadın diğer insanların tepkilerine daha çok bakıyor.
Bakın tek başlarınayken gidip dumanın kaynağını anlamaya çalışan, böyle bir karar alan kişiler grup içindeyken duman gelse bile diğer insanların tepkisiz oluşundan dolayı verecekleri kararları vermiyorlar ve farklı şeyler sergiliyorlar. Mesela oturup kalmak gibi. Düşünsenize, halbuki gerçek bir yangın olabilirdi bu. Ama kadın yerinden bile kalkmıyor. Sadece biraz şaşırıyor ama diğer insanlar tepkisiz olduğu için ya demek ki bir şey yoktur demeye getiriyor. Bakın verdiği karar sadece diğer insanların tepkisine dayalı. Etrafında olup biten olaylara odaklı bir karar vermiyor. Tamamen diğer insanların tepkisi. Deneyi defalarca tekrarlıyorlar. Tek başına olan katılımcılar kaçarken, oradan uzaklaşmaya çalışırken, yani böyle bir karar alırken grupla hareket edenler gruba uyum sağlıyor. Kötü bir şey olduğunu düşünse bile anlık olarak grup hareket etmiyorsa kötü bir şey yoktur gibi bir yanlış düşünceye kapılıyor ve hareket etmiyorlar. Dolayısıyla kimi getirirseniz getirin her defasında aşağı yukarı aynı sonuç alınıyor. Yapılan bu deney aslında verdiğimiz çoğu kararın diğer insanların tepkisine dayalı olarak verdiğimizi, diğer insanların etkisinde kalarak verdiğimizi gösteriyor. Yani bireysel olarak yalnız kaldığımızda farklı kararlar alırken, başkaları varken diğerlerine bakıp referans olarak onları kullanıp yanlışı doğru, doğruyu yanlış görmeye hazır hale geliyoruz. Tabii bu aslında normal bir şey. İnsanlar normal olarak diğer insanların tepkilerine bakarlar. Ancak bu bazen insanın başına iyilik getirmekten çok daha fazla kötülük getirebiliyor. Bu deneyin aslında yapılmasının amacı, bu olay gerçekten yaşanmıştı. Manchester'da bin dokuz yüz yetmiş dokuzda gündüz vakti bir restoranda yangın çıkmaya başlıyor. Tabii önce dumanlar çıkıyor. İnsanların çoğu tepkisiz kalınca diğer insanlar da onlara bakarak tepkisiz kaldığı için yangın büyüyor ve tam on kişi hayatını yangında kaybediyor. Bir şekilde insanlar grup içindeyken farkındalığı düşüyor ve grupla beraber hareket etme isteğimiz oluşuyor. İnsan zihni böyle çalışıyor çünkü bizler sosyal varlıklarız. Grupla hareket etmediğimizde dışlanabileceğimizi ve daha fazla tehlikeye maruz kalabileceğimizi bilen bir zihnimiz var. O yüzden hala bunu uyguluyor. Ancak bu hayatımızda her zaman bize iyilik getirmiyor dediğim gibi. Linç psikolojisi dediğimiz bir şey var. Bir karalama kampanyası başlatılıyor. Herkes bir hedefi karalıyorsa mesela biz de karalamaya başlıyoruz. O kadar çok etiket görüyoruz ki mesela Twitter'da atıyorum bir şahıs olabilir, bir parti olabilir, bir takım olabilir, bir suçlu olabilir. Linç kampanyası başladığı an herkes onu kötülediği için siz de ister istemez ya kimmiş bu bu kadar herkes kötülüyor, ben de bir kötüleyeyim, ben de bir laf söyleyeyim Diye grubu taklit etme, grubu takip etme ihtiyacımız doğuyor ve çoğu zaman farkında olmadan yapıyoruz bunu. Tabii ki farkında olduğumuz anlarda olabilir. Bunun için grupla hareket ederken farkındalığımızın ne kadar düştüğünün bilincinde olarak hareket etmek ve ona göre karar almak zorundayız. Aksi takdirde cemaatler, gruplar, siyasi partiler, dernekler, kuruluşlar, sendikalar, her neyse içinde bulunduğumuz grup bizi etkilemeye, kararlarımızı yönlendirmeye devam ediyor. Acaba biz bu kararı, aldığınız herhangi bir kararı gerçekten özgür iradenizle düşünerek ve mantıksal sebeplere dayandırarak mı verdiniz, yoksa diğer insanların etkisinde kalarak mı? Peki bu deneyde siz olsaydınız ne yapardınız? Yalnız kaldığınızda ne yapardınız? Grupla hareket ettiğinizde ne yapardınız? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.